Evet, örnek birimiz bakın sodyumun hidrojen klorürle olan tepkimesinden sodyum klorür ve hidrojen gazı açığa çıkmış. Delta H ise eksi üç yüz yirmi kilojül. Delta H'ın işaretinin eksi olması bize tepkimenin egzotermik bir tepkime olduğunu, yani dışarıya enerji verdiğini gösterir. Enerji çıkışı olduğunu gösterir. Devam edelim. Tepkimesine göre normal koşullarda <clears throat> dört nokta kırk sekiz litre hidrojen gazı oluşmaktadır. Buna göre tepkime sonucu açığa çıkan ısı kaç kilojüldür? Şimdi burada verilen delta H, dışarıya çıkan üç yüz yirmi kilojüllük ısı, bir mol sodyumun bir mol hidrojen klorürle tepkimeye girmesinden açığa çıkan ısıdır, enerjidir. Ve yarım mol hidrojenin verdiği, yarım mol hidrojen oluşurken çıkan ısıdır. Acaba bizde oluşan hidrojen kaç mol? İlk önce onu bulalım. Ee, hemen kalemimizi seçelim. Kusura bakmayın, tablet olmadığı için yazım birazcık kötü olacak. Mouse'la yazacağım. Evet. Mol eşittir bakın dört nokta kırk sekiz dört nokta kırk sekiz bölü ne diyorduk? yirmi iki onda dört diyeceğiz. Burada mol sayımız ne çıkacak? Ee, ne olur? kırk dört olsa iki, sıfır, iki mol. sıfır iki mol bakın hidrojen gazımız oluşmuş. Yarım molden üç yüz yirmi ise sıfır ikiden ne kadar? Hemen onu yapacağız. Yarım molden bakın şöyle yapacağız. bir bölü iki mol, bir bölü iki molden üç yüz yirmi kilojül ısı açığa çıkıyorsa bakın sıfır iki molden ne kadar ısı açığa çıkar? Bunu bulmamız lazım. Ne yapacağız? üç yüz yirmi çarpı sıfır iki bölü sıfır beş diyeceğiz. Ne olur? Ee, şöyle yapalım. Şöyle beşe bölersek e, altmış dört yapar değil mi? altmış dört yapar. iki ile çarparsak evet yüz yirmi sekiz kilojül ısı açığa çıkar. Evet, yüz yirmi sekiz kilojül ısı açığa çıkar. Bakın C şıkkı.
Evet, örnek iki. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi endotermiktir? Endotermik neydi arkadaşlar? Dışarıya şey dışarıdan enerji alan tepkimelerimizdi. Evet, A şıkkındaki tepkimeye bakıyoruz. Evet, girenler kısmında herhangi bir şekilde enerji aldığını gösteren bir şey yok. Ürünler kısmında bakın ne var? Isı var. Bu tepkimemiz egzotermik bir tepkimedir. B şıkkına bakıyoruz. Kalsiyum karbonat, evet, kalsiyum karbonatla girenlerle beraber bakın ısı alınmış. Evet, B şıkkı endotermik bir tepkimedir. C şıkkına bakalım, hepsini kontrol edelim. Evet, metanın yanma tepkimesi var. Delta H küçük sıfır, yani delta H'ın işareti burada bize eksi olarak verilmiş. Eksi demek enerjinin azaldığını, yani dışarıya enerji verildiğini, ürünlerin enerjisinin daha az olduğunu bize belirtiyor. Dışarıya enerji verildiyse egzotermik bir tepkimedir. C şıkkı. Denizli'ye bakalım. Yine Denizli'de de ürünlerle beraber, bakın ürünlerle beraber ısı açığa çıkmış. Yine delta H, bakın Denizli'de de delta H'ımız küçük sıfır ya da delta H eksi işaretli olacak. Her üç şekilde de gösterilebilir egzotermik tepkime. Yine Edirne'de de bakın delta H küçük sıfır, aynen C şıkkında olduğu gibi egzotermik bir tepkimedir. Evet, bir etkinliğimiz var. Aşağıda potansiyel enerji zaman grafiği verilen tepkimenin denklemini yazınız demiş. Bakın buraya denklemimizi yazacağız. Evet, A iki B buradan başlıyoruz. Tepkime koordinatının sıfır başlangıç noktasından başladığımızda A iki B burada bizim neyimiz olacak? Girenlerimiz olacak. Evet, buraya yazacağız. A iki B gaz olacak kendisi, girenler. Ee, daha sonra ürünler. Bakın ürünler A iki, şuraya yazalım. A iki artı B, bunlar hepsi, ikisi de ne olacak? Gaz olacak. Evet, yazım bayağı güzel, kusura bakmayın. E, delta H'a bakacağız. Şimdi ürünler, şey girenler, girenlerin potansiyel enerjisi ürünlerin potansiyel enerjisinden küçük. Ürünler oluşurken enerji alınmış. Ürünler oluşurken enerji alınmış. Ki ürünlerin potansiyel enerjisi, bakarsanız şöyle bir dik çıkarsak sol tarafa doğru, ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerden fazla. Enerji alındığı için bizim delta H'ımızın işareti ne olacak? Pozitif olacak. Yani burası yirmi sekiz kilo jül bölü mol olacak.
Diğer etkinliğimiz <clears throat> X iki gazı Y iki gazıyla tepkimeye giriyor. X iki Y gazı oluşuyor ve dışarıya bakın iki yüz kırk iki kilojüllük enerji veriliyor. Yani ürünlerin yanında iki yüz kırk iki kilojüllük enerji açığa çıkmış, ürünlerin enerjisi düşmüş. O zaman hemen şunu söyleyebiliriz. Girenlerin potansiyel enerjisi e, ürünlerin potansiyel enerjisinden yüksek olacak. O zaman girenlerin potansiyel enerjisi şöyle bir grafik. Ürünlerinki düştüğü için, ürünlerinki düştüğü için şöyle bir düşüş olacak ve ürünlerin potansiyel enerjisi bakın burada bir yerde olacak. Daha aşağılarda olacak. Burada olacak. O zaman ben <clears throat> neyse devam edelim. Grafiği sonra tamamlayacağım. Çiziniz demiş. Grafik üzerinde tepkime ısısını belirtiniz. Tepkime ısısı X iki Y'nin, X iki Y'nin bakın X iki Y oluş, oluşum ısısı olacak bu. Oluşum, oluşum, oluşum ısısına eşittir. Isısına eşittir olacak. Oluşum ısısına eşittir. Hemen şurayı yazalım. Burada ne olacak? Burası girenler olduğu için X iki artı bir bölü iki, bir bölü iki ne olacak? Y iki girenler. Ee, X iki Y'de X iki Y burası ürünler olacak. Şuraya da X iki Y yazabiliriz gaz. iki yüz kırk ikiyi nasıl göstereceğiz? Evet. Ürünlerle girenler arasındaki fark. Biz ne demiştik? Delta H, delta H, delta H, delta H ürünler, delta H ürünler eksi delta H girenlerdi. Yani bu ikisinin arasındaki farktı. O zaman bu ikisinin arasındaki fark, bakın girenlerle ürünlerin arasındaki fark şurası neye eşit olacak? Bu fark neye eşit olacak? Delta H'a eşit olacak. O da eşittir. Eksi iki yüz kırk iki olacak. Unutmayın, dışarıya enerji verildiği için delta H'ın işareti bakın eksi olacak. Bunu kesinlikle unutmayalım. Evet, bir diğer etkinliğimiz aşağıdaki tanımlarla kavramları eşleştirin. Hemen eşleştirelim. Isı alarak gerçekleşen tepkimelerdir. Isı alarak gerçekleşen tepkimeler endotermik tepkimelerdir. Şuraya yazabiliriz. bir.
Bir bileşiğin bir molünün elementlerinden sentezlenmesi sırasındaki entalpi değişimidir. Bir bileşiğin bir molünün elementlerinden sentezle oluşma ısısı olacak. Evet, o zaman iki diyelim şuraya. Dışarıya ısı veren tepkimelerdir. Egzotermik, D'ye üç yazalım. Maddelerin yapı ve durumlarına göre sahip oldukları potansiyel ve kinetik enerjilerin toplamıdır. Her ikisinin toplamına biz entalpi diyoruz. H ile gösteriyoruz. Burası da dört olacak. A'ya da beş kaldı. Kimyasal reaksiyonlarda reaksiyona giren maddelerin maddelerle ürünlerin enerjileri arasındaki fark, ikisinin arasındaki farka da delta H diyorduk. Tepkime entalpisi. Burası da beş. Evet. iki bin on L Y S sorusu. Propan gazının oksijenle yanma tepkimesi verilmiş. üç mol karbondioksit, dört mol su açığa çıkmış. Yukarıda verilen tepkimenin standart tepkime ısısı delta H kaç kilojüldür diye soruluyor. Bakın standart oluşum entalpileri verilmiş. Propan gazı, karbondioksit ve su. Dikkat ederseniz oksijenin standart oluşum entalpisi verilmemiş. Çünkü oksijen kararlı halde, elementel halde olduğu için delta H sıfırı sıfır olacak. O yüzden verilmiyor. Hemen hesaplamaya geçelim. Delta H eşittir. Neydi? Delta H ürünler eksi girenlerdi. Hemen ürünlerimizi yazalım. Ürünlerde kimler var? Bakın. Ürünlerde üç mol karbondioksit var. üç çarpı karbondioksitimize bakıyoruz. Eksi üç yüz doksan dört. Hemen eksi üç yüz doksan dört yazalım. Eksi üç yüz doksan dört artı, yine parantezimizi açalım. Ne var ürünlerde başka? dört mol suyumuz var. bir mol su bakın eksi iki yüz seksen altı. dört mol su da o zaman dört çarpı eksi iki yüz seksen altı yapacak. Şöyle devam edelim. Eksi girenler. Girenlere bakalım. Girenlerde bir mol propanımız var. Eksi yüz dört. Hemen yazalım. Eksi yüz dört. Eksi yüz dört. Artı beş mol su. E, bu kaçtı? Şey beş mol su diyorum. beş mol oksijen. beş çarpı sıfır diyoruz. Buradan delta H eşittir. Ne çıkacak? Ee, şurası eksi iki bin üç yüz yirmi altı. Bakın eksi ile eksi artı yüz dört oldu. Delta H'ımız eşittir. Bakın delta H eşittir. Eksi iki bin iki yüz yirmi iki kilo jül olarak çıkacak. Doğru yanıt Denizli'dir arkadaşlar. Evet, dördüncü örnek. Etilen gazının flor gazı ile tepkimesi aşağıdaki gibidir. Buna göre tepkimenin standart tepkime ısısı delta H nedir? Şimdi delta H soruluyor. Yine tepkimenin delta H'ını ürünler eksi girenler olarak, bakın ürünler eksi girenler olarak hesaplayacağız. Ürünlerin e, delta H'ı toplamından girenlerin delta H'ı toplamı çıkarılacak. Şimdi ürünlere bakıyoruz. iki mol karbon tetraflorür var. Şimdi karbon tetraflorürün oluşum entalpisi verilmiş mi bakalım. Tepkime olarak verilmiş bize ne verilmiş? Bakın bir mol karbon tetraklorürün oluşum entalpisi eksi altı yüz seksen. Evet, burada da iki çarpı altı yüz seksen yazdık. Neden? Çünkü tepkimede bizim karbon tetraflorürümüz iki mol. Gelelim diğerine, hidrojen florüre. dört mol hidrojen florür var tepkimede oluşan. Hidrojen florüre bakıyoruz. Buradaki tepkimede verilen hidrojen florür iki mol hidrojen florürün bize oluşum entalpisi verilmiş. Eksi beş yüz otuz yedi olarak. iki mol eksi beş yüz otuz yedi ise dört mol ne olur? Bunun iki katı olur. O yüzden burada iki çarpı eksi beş yüz otuz yedi yazdık. Buraya dikkat edelim. Bir daha söylüyorum. Altta tepkimede verilen iki mol hidrojen florürün oluşum entalpisi eksi beş yüz otuz yedi. Bizim tepkimemizde dört mol lazım. O zaman iki katını aldık. Ürünleri hallettik. Geriye kaldı girenler. Girenlerde flor bakın elemental halde olduğu için sıfır, altı çarpı sıfır buraya yazdık. E, C iki H dört e, etenimiz de burada nedir? Verilmiş oluşum entalpisi elli iki kilo jül. Evet, onu da yazdık. Gerekli işlemleri yaptıktan sonra sonucumuz eksi iki bin dört yüz seksen altı kilojül çıkacak. Doğru yanıt A şıkkıdır arkadaşlar.